Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı cep telefonu ve tabletleri çocuklar için muhtemel kanserojen statüsünü aldı. Uzmanlar çocukluk çağı kanserinin son yıllarda arttığına dikkat çekti. Ebeveynleri radyasyon tehlikesine karşı uyardı.
Risk büyüyor. Elimizdeki düşman çocukları zehirlemeye devam ediyor.
Kanserden korunma için eyvah ben çocuğumun eline bunu niye verdim dememek için şimdiden tedbir almak gerekir.
Tablet, telefon, televizyon. Cihazın ne olduğu önemli değil. Radyasyon çocukları kansere sürüklüyor.
Dünyada her yıl ortalama 400 bin çocuğa kanser teşhisi konuluyor ve ne yazık ki içinde bulunduğumuz teknoloji çağı bu sayının katlanarak artmasına sebep oluyor. Risk faktörleri arasında genetik yatkınlıktan hemen sonra radyasyon geliyor.
Kanser açısından özellikle küçük çocuklar ve anne karnındaki bebekler cep telefonlarından da mümkün olduğu kadar korunmaları gerekir.
O olmazsa olmaz durumuna geldiği için engel de olamıyoruz artık.
Çocuklar bağımlı olmuşlar hep yani bilgisayara karşı falan hep.
Cep telefonlarının ürettiği elektromanyetik dalgalar Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı tarafından muhtemel kanserojen olarak nitelendirildi. Çocuk ve gençler için kısıtlama önerildi.
Pandemi süreci çocukların tablet ve telefon gibi radyasyon yayan cihazlara bağlılığını arttırdı. Ebeveynlerin kontrolü ele alması hastalığın önlenmesinde büyük önem taşıyor.
Şu an pandemi dolayısıyla çok fazla da bir seçenekleri olmuyor ama mümkün olduğu kadar yine uzak tutmaktan fayda var.
Şu kadar süre uğraşması zarar vermez diye bir süre yok. Hep zararlı. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar kısa süre, 1-2 saatten daha uzun olmaması gerekir.
Süreyi kısaltmak bile benim için bence çözüm değil yani. Bence hiç kullanmamalılar.
Çocukluk çağı kanserlerinin tedavisinde erken teşhis büyük önem taşıyor.
Cep telefonlarının vücuda çok yakın tutulmaması gerekir. Başlarına yakın bir konumda cep telefonunun durmaması gerekir. Kanserde erken tanı hayat kurtarır.